Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeniden kuşatma haritasını oynayacağız. Ee, kuşatma haritası hakikaten <laughs> çok hoşuma giden bir harita. Bundan önce Luna Park'ı oynuyordum. Luna Park'ta e, turistik atmak çok kolaydı. Evet, kendi kalemize geldik. Atağımızı yapalım. on bir. Evet, süper. yüzde iki yüz saldırı. İlk oyuna başlar başlamaz adama bir moral çöküntüsü yaşatmış gibi olduk yani. Çok güzel oldu. Evet, bir on iki daha atabilecek miyiz? Evet, on attık. Adamın ekipmanlarına bakıyoruz. Adam evet idare eder. Victoria çok güzel bir kart. Bakalım, yedi attık. Ya e, aksesuarların dizimleri insanların oynama şekillerine göre olmalıdır. E, şimdi oyun oynayan insanlar şu kart iyi bu kart iyi demesi önemli değildir bence. Kim nasıl oynamak istiyorsa, nasıl hoşuna gidiyorsa öyle oynamalıdır bence. Diğer türlü yani insana oyun zevk vermez. Ben onun için mesela şu an benim oynayış şeklim şu şekilde. Ee, şuradaki deneme aksesuarının yerine başka bir aksesuarım vardı. O da süresi bitince yerine yeni aksesuarımı geçireceğim mesela. Bakalım. Evet, bir on atarsak tekrar bir saldırı yaparız. Evet, on attık yine. Çok güzel. Bugün şanslıyız. üç beş attık. üç attım ama beş geldi. Adam <laughs> moralmen çöktü gibi bir şey oldu. İşte şu an hiçbir yere almasam bile şu kaleleri düzgün yaptığım zaman e, şey olabilir. Oyunu kazanabilirim. Yani adamın kalesini yıktığım zaman oyun bitiyor. Yani oyunun bir güzelliği var. Tabii e, hiçbir yere almamak derken hiçbir yere almadan da bir şey yapılmıyor. Yani etraftan yerler alacaksın ki adama daha hızlı, daha güçlü saldırabilesin. Evet, çok güzel. Zarlar. Zarlar güzel geldi. iki bir. Aynen, mükemmel geldi. <laughs> Yanlışlıkla sıralı atacağız. Çok güzel oldu. dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki atalım. dokuz attık. Turistiğe doğru da gidecek miyiz? bir, iki yok. Turistiği kapatmış önünü.
Sürpriz saldırı yapıyor. Sürpriz saldırının fazla bir etkisi yok yani. Aşırı bir atak olmuyor yani. dört yüz canım gitti. Mesela şu an ben gitsem, otursam yerine tek atarım adama. Şu an çünkü ekipmanlarım çok sağlam. Veya şuraya gelsem etrafındaki yerlerim olduğu için yüksek bir oran atabilirim karşımdaki kişiye. Evet, beş beş. Evet, mesela on iki atalım. Atabilirsek. on attık. Çok, o da güzel yani. O bak benim ekipmanım çalışıyor. Kusursuz soylanatı. Kira otuz altı mı oldu? Adam buraya oturduğu an bitecek yani. Yapacak başka bir şey yok karşımdaki kişinin. Evet, dört atsak oyun biter. Evet, dört attık, oyun bitti. Evet, oyunu kazandık. Sıralı zafer. Ya şans oyunu karşımızdaki burada paylaş deyip geri geldiğimiz zaman elması alıyoruz ama paylaşmıyor. Bu oyunun da galiba bir açığı oluyor. Beni izlediğiniz için sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler. Ee, videoların devamı gelecek.